Aga merhaba. Ee, ben teknik direktör e, Süleyman Bedir. Ee, bugün halı saha kadromu tanıtacağım. Ee, kaleye bu isimler önemli değil. Kaleye e, Halil Bayram'ı tercih ettim. Ee, Çakılı iki stoperim var. Bir tanesinin adı e, Furkan. Şu Darling denen Furkan çünkü hafif ufak boylu. E, diğeri Talip, uzun boylu bir e, adam. E, bu iki adamı farklı sınıflardan aldık. O yüzden devam ediyorum. E, ilk orta saha. E, bu orta saha etmemiş Mustafa. Hem uzun boylu hem de teknik olarak yeterli. E, diğeri diğer orta sahaya ise Arda Burak koydum. Teknik olarak çok iyi ama şanssız bir e, futbolcu. Adebayo. Adebayo aslında hani hücum olarak oynatmak isteyebilirim Adebayo'yu. Şu tarz. Daha bir çalışkan forvet hücum. Ama buraya oynatacak futbolcum kalmıyor. Hani herkes oynuyor bu tarafta. Şunu oynatabiliriz belki ama ama şimdi İberhe'de hani İberhe Ethem Metin sıkıntı oldu. O yüzden hani e, şurada geçen e, sıkıntı oldu. İberhe dedi ki antrenörümü sevmiyorum dedi. Takımda duramam dedi. Yani İberhe kim? Ethem Metin, hani Ethem Metin'le ilişkim biraz iyi değil açıkçası. E, o yüzden hani Ethem Metin'i de birazcık e, oynatmak istiyorum ama çalışkan forvet amacında oynatacağım Ethem Metin'i. E, ileri forvette Bumin Kaan var, sakatlıktan geri döndü. E, iki, birisi Umut, İkincisi de e, bu buraya da e, çok teknik bir oyuncu olan Görkem'i koydum. E, takımı bildirelim. Bir konuşma yapalım takımla, bir entegre olalım. E, özellikle e, defans tandeminden çok memnunum. E, Furkan Büyükyozgat ve e, Talip çok iyi işler başarıyor. E, bunu çok beğeniyorum takımda. Şimdi diyelim ki iddialı bir şekilde bizim takımımız hiçbir şekilde sıkıntı vermeden bu maçı kazanmalı diyelim. Ee, bugün sizlerden kusursuz bir oyun bekliyorum. Bugün orta sahanın kontrolü elinizde ve diyorum ki gol değil, goller bekliyorum Ethem Metin diyorum. Ama Ethem hani aramız sıkıntılı olduğu için e, birazcık Furkan stresi gözükmüş. E, o zaman yapacak bir şey yok. Furkan'a maç içinde birkaç konuşma. Evet, takımlar e, sahaya çıktı. E, bizim halı saha kadrosu bu. Bir dakika, birazcık Hızlı yapmışım. Biraz hızlı olsun bu. Şimdi O'Neil. Onu Arda Burak. Çok iyi attı Talip. Walker. Ee, Walker oynadı. Talip geçti. Vuruş. Oo, Halil Bayram'ın tüm çabasına rağmen dışarı doğru gitti top. Şimdi kullandı korneri. Aldı. Çekti. Şimdi ee, Karda. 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 Attı. Attı Görkem'e olmadı. Şimdi koştu. Yine yine e, açtı ortayı. Aa! Bu bir kan harika bir oyun. Gerçekten harika bir kafa ama direkten. Şimdi yine açıyor ortayı Jones. Jones açtı. Ethem yine dokunamıyor. Ethem yine kaçırdı golü. Diyorum ki direktifler yürekli oynayın. Yürekli oynayın diyorum. Adamsınız diyorum takıma. Şimdi Dunk indirdi. Dunk. Dunk. Attı Jones. Ethem Metin. Ethem Metin. Ethem Metin attı. Harika bir gol. Harika bir gol. Diller destan bir gol. Ethem Metin şu golün güzelliğine bakar mısınız? Şuna bakın ya. Bravo diyorum. Bravo. Hemen diyeceğim ki oyuncularımı öveceğim. Adamsınız beyler diyeceğim. Biraz hızlı yapalım. Video çok uzamasın. Girdi araya. Koştular. Şimdi ama geri döndük. Dunk attı. Ethem Metin indirdi. Karda Kurak. Karda Kurak çok iyi. Görkem. Dunk! Bu bir kan yine şanssız. Yine şanssız bu bir kan. Yine direği hedefledi. Bravo. Furkan Büyük Yozgat. Furkan Büyük Yozgat. İçeri çekti Jones. Furkan Büyük Yozgat'ın vuruşu. Harika. Ee, şöyle güzel gidiyoruz. Ee, şimdi geçti. Aa, Ethem Metin'e gelmedi. Uzattı şimdi olmadı. O'Neil attı. Jones kesti olmadı. Şimdi Et kalmıştı bu. Offside. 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 Tamam diyebiliriz. Bir dakika bir e, şey yapalım bir. E, abi bir oyuncuları bir övelim ya. Ethem Metin. Ethem Metin bu Kan ikilisi. Harika bir ikili. Harika gerçekten hani e, harika bir takım. E, oyuncu değişikliği desem oraya gidiyor. Taktikler diyelim. E, Jones, Jones çok iyi futbolcu yani. E, diğer sınıflardan almamızı e, yorgun gözüksünler oynamalarını istiyorum. Bu bir kan denedi kaleyi. Olmadı. Çok güzel geldi Bumika'na. Şimdi Adebayo. Yani yani Görkem. Hadi hadi Ethem, biraz daha baskılı, biraz daha baskılı. Koşun abi. Hadi, çok güzel. Şimdi kestik. Çok iyi Görkem'e. Penaltı. Penaltı hocam. Aha. Oo. Bumikan. Bumikan. Bravo, bravo. Gerçekten azimli bir futbol oynuyoruz bugün. dört sıfırlık üstünlüğümüz. Ve Bumikan. Bumikan. Ne oluyor bu takım bugün? Bravo, bravo. Bütün taktikler. Ee, bir gol e, Ethem, e, Ethem Metin'den. Bir gol. E, bugün Furkan Büyüközgün gerçekten çok iyi. E, bir gol e, Görkem'den ve ilk bir gol, aa iki gol e, şeyden e, Bumikan'dan. Diyorum ki takım konuşmasında performansınız çok iyi beyler, devam edin. Savunmadaki harika performansınız, orta sahaya hakim oluşunuz, ileri uçtaki performansınız etkili. Bence bu maçtan sonra Ethem Metin'le aramız düzelecek diye umuyorum. Hani hem gol attırdık hem de çok iyi. E, oyuncularımızı da bir de övelim. Bir de övelim oyuncularımızı. Jones kesti. Sam Smith aldı şimdi. Bumikan çok uzaktan denedi. Birazcık hayalperest bir deneyiş Bumikan'dan. Şimdi Görkem. Görkem açtı. Yine geçtiler. Aa, Furkan kademede olmayışı bizi gerçekten zora soktu, Furkan'ın kademede olmayışı, ama nöbette olan bir Halil Bayram. Nöbette olan bir tık Halil Bayram. Tık. Anladınız mı? Hani gerçekten çok gelecek vadeden bir futbolcu. Şimdi ee, oo, çok pozisyon vermeye başladık. Biraz ee, sakinleşin diyeceğim. Adamları çok siktik. Adamları sikmek isteyebilir. Açtı ortaya Walker. Ee, aldı topu. Şimdi çok iyi kesti Furkan. Furkan pası çok iyi kurduk. Oyunu ve Bobby hat-trick. Sakatlıktan döndü bu çocuk. Sakatlıktan döndü bu çocuk ya. Sakatlıktan döndü bu çocuk abi. İnanılmaz bir futbolcu ya. Hani Ethem Metin'le aralarındaki uyum. Ethem Metin azimli ve yeteneksiz. Ama Bumikan yetenekli ve azimsiz. Gerçekten çok iyi bir ikili. Ee, o yüzden Ethem Metin. Bah! Yine mi geliyordu? Yine mi geliyordu başlarımızı? Şimdi Karda, oo, altına kaydılar. Jones kesti. Çok güzel. Ee, şimdi Karda. Karda. Kaleciye kadar döndü. Ee, Halil. Birazcık süre yediğini gördük Halil. Çok güzel. Ee, kesesine bu arada maça. Bu çocuğun tribünler tapmaya başladı. Tribünler tapıyor. Bu bir tane tribünler tapıyor arkadaşlar. Sahaya birileri atlayıp diyor ki Bumin'e, Bumin lütfen artık şu tişörtümü imzala adamı. Lütfen diyor. Biraz daha Ethem Metin'e bıraktırmak lazım tabii. Hemen direktifler harikasınız diyelim. Aa. Hiç olacak iş değil. Bakalım kimin hatası. Evet, Furkan Büyükyozgat'ın basmayışı, Halil Bayram'ın bütün çabalarına rağmen, adamın bütün çabalarına rağmen yine de gol yedik. Bu be, bu be, işte bu sen, işte bu sen, bu be. Hadi oğlum, hadi oğlum. Her maç böyle, her maç böyle. Bu çocuğu forvette oynatmamız lazım. sekiz binlik performans. Bu binden tam olarak bir, iki, üç, dört, beş gol. Ee, Furkan'dan bir gol. Ee, Ethem Metin'den bir gol. Ee, ve e, Görkem'den bir gol. Ee, iyi oynamayanlarda Halil Bayram iyi oynamamış bizim takımda. Ee, sonra performansının altında kalan bir e, Karda Kurak görüyorum. Gerçekten kötü. Ama maçın adamı işte o adam Sam Smith, yani bu bir Ee, diğer maçlarda görüşürüz. Gerçekten aşırı iyi bir maçtı. <clears throat> Ee, çok iyi oynadınız. Ee, karşı taraf otuz liraya ödedi ve on beş tane kivi içtiniz. Bravo.